Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cehennemin yedi kapısı vardır. Her biri ayrı bir günahkar topluluk için hazırlanmıştır. 1. Cehennem. Cehim. Derin azap çukuru. Münafıklar ve dini çıkar için kullananlar burada kalır. 2. Leza. Deriyi kavuran alevli ateş. Malıyla övünen, cimri ve bencil olanlara. 3. Hutame. Kalplere kadar işleyen parçalayıcı ateş. Gıybet eden ve mal biriktirip paylaşmayanlar içindir. 4. Sair. Kızgın, uğultulu cehennem. Şeytana uyanlar ve zalimlere. 5. Sakar. Ne yaşatır ne öldürür. Namazı terk eden ve ahireti inkar edenler içindir. 6. Cahim. Büyük ve şiddetli bir ateş. Müşrikler ve kibirli inkarcılar içindir. 7. Haviye. Dibi olmayan bir karanlık çukur. Amelsiz, hesap gününü unutanlar içindir. Allah'ım, bizi bu kapıların hiçbirine yaklaştırma. Kalbimizi imanla, yolumuzu nurla aydınlat. Amin.